Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Biliyorsunuz astroloji eğitimim ve mucizeni yarat eğitimim başlıyor. yirmi yedi Mayıs'ta mucizeni yarat eğitimim başlıyor. Her cuma günü bir saat özellikle, e, benim hayatımda mucizeler yaşamama neden olan teknikleri, bilgileri, farkındalığı, her şeyi adım adım hepsini öğreteceğim ve anlatacağım. Tamam mı? Hepsini sizlerle paylaşacağım. E, bütün işte bildiklerim hepsini adım adım anlatacağım. Başlayacağım en başından, e, giden noktasına kadar hepsini anlatacağım. O videolarda kayıtlı olacak. Sonradan da seyredebileceksiniz. Türkiye saatiyle saat yediden itibaren olacak bir saat. Tamam. Ee, sonra da arkasından yirmi yedi Mayıs'ta başlıyor bu. Bu Rahu üyeliğini aldığınız zaman üç yüz liraya bunu al- alabiliyorsunuz direkt. Sadece bunu istiyorsunuz. Astroloji eğitimi istemiyorsunuz. Ama elli lira daha fazla verip Jüpiter üyeliğini aldığınız zaman katıl butonunda Mucizeni Yarat eğitimini de alıyorsunuz. Astroloji eğitimini de almış oluyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Her bir üst seviyeyi aldığınız zaman altındaki bütün her şeyi de almış oluyorsunuz. Bütün altındakilerde e, her ay yeni ayda yaptığım enerjisel çalışma meditasyonu var. Onu da almış oluyorsunuz. Sözcüklerin gücü, altı saatlik sözcüklerin gücü eğitimi kaydım var. Ee, YouTube kanalının içinde onu da seyredebiliyorsunuz. Onu da almış oluyorsunuz. Ayda bir soru cevap videom var. Onu da almış oluyorsunuz. Onu da seyredebiliyorsunuz. Emojileriniz daha ön plana çıkıyor. Kendinize ait emojileriniz oluyor. Yazdıklarınız daha ön plana çıkıyor YouTube kanalımda. Daha özel bir üye olmuş oluyorsunuz ve e, ben o grupla beraber işte bütün bunları özel olarak arka temada herkese açık olmayan bir şekilde, sadece bu üyelere açık olan bir şekilde yapıyorum. Tabii şimdi yedi Haziran'da e, astroloji eğitimim başlıyor ve astroloji eğitim yedi Haziran'da başlıyor. Tamam mı? yedi Haziran Salı günü ama astrolojik olarak o gün iyi olduğu için o gün başlıyorum. Astrolojik olarak iyi olduğu için o gün o saatte başlayacağım. Türkiye saatiyle saat bir ile on dört arasında olacak bir saat. Ama orada başlayacağım, anlatacağım ilk başta bir. E, o sadece bir giriş için, astrolojik olarak o gün iyi olduğu için o gün başlıyorum. Sonra arkasından belki daha uzun da yapabilirim tabii saat olarak. Ondan sonra e, arkasından e, asıl e, devam edecek on bir Haziran Cumartesi günü saat on dokuzda başlayacak Türkiye saatiyle. E, Cumartesi günü on dokuzda başlayacak. Bunların hepsi canlı. Sonradan da seyredebiliyorsunuz. Kayıtlı olacak yani. Ondan sonra e, başlayacak. E, sonra e, orada bir iki saat sürer. Belki daha uzun da sürebilir. Ondan sonra, sonra on iki Haziran, e, Pazar günü, e, ondan sonra, e, tekrar şey yapacak. E, başlayacak, e, tekrar yapacağım saat on dokuzda tekrar başlayacak. Ondan sonra, sonra, e, arkasından, e, on iki, bir dakika, on iki Haziran sonrası on dokuz Haziran'da yapacağız tekrar. Böylelikle, e, o ilk bir ay içinde bir, iki, üç, dört tane, e, seans yapmış oluyoruz. Sonra, e, yirmi beş yirmi altı hafta sonu yapmıyoruz. yirmi altı hafta sonu, e, yapmıyoruz. O, o hafta sonu, e, benim için önemli. Yapmam gereken bir şey var. Sonra arkasından Temmuz ayında, e, her pazar artık üç Temmuz, on Temmuz, on yedi Temmuz, yirmi dört Temmuz, otuz bir Temmuz, beş hafta sonu her hafta sonu yapacağız. Tamam mı? Ondan sonra, e, böylelikle bir, iki, üç, dört, dokuz, e, ders, iki ay içinde dokuz ders yapmış oluyoruz. E, ondan sonra tabii yani şimdi şöyle bir şey var. Bazı dersleri birazcık uzun yapabilirim. Ondan sonra onun akışına göre bakacağız. Eğer ki bakacağım ihtiyaç olursa, e, daha da şey yapmak için Ağustos ayında da, e, yapabilirim. Onda da o zaman, e, yedi, e, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz Ağustos tarihlerinde olur. İkinci aya girdiğimiz zaman bakıp ona göre uzatalım diyeceğiz. Böylelikle üç yüz elli liradan, e, bütün herkesin katılabileceği şekilde astroloji eğitimi bir ayda alabileceksiniz. Ama sonra bu ikinci aydan itibaren başvurular alacağım isteyenlerden, oradan seçeceğiz. Ee, ondan sonra üçüncü ayın özellikle sonundan sonra zaten bildireceğim kimleri alacağım. Sonra da Ekim sonu ya da, e, Kasım başında, Kasım ayında, e, dokuz aylık, e, astroloji ileri seviye eğitimim başlayacak ve, e, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, e, Temmuz şeklinde gidecek. Sonra Ağustos, e, Eylül, e, aylarında olmayacak. Ondan sonra Ağustos, Eylül aylarında olmayacak. Ekim'de de olmayacak. Kasım'da tekrar başlayacağız şeklinde <laughs> böyle bir, e, akış şeklinde ilerleyecek. E, söyleyecek. Yazın yani Ağustos, Eylül aylarında özellikle, e, yapmayacağım. Her sene dokuz ay, iki tane dokuz ay. Yani bu iki aylık ya da üç aylık olan eğitimi bitirenler o dokuz aylık eğitimi seçeceğim onların. iki tane ileri seviye astroloji eğitimi ayrı bir grup olarak Eee, kabul ettiklerimi alacaklar. Orada da ben astrolojik haritaları, astrolojik bilgilerini isteyeceğim. İnsanlardan fotoğraf, astrolojik bilgi. Orada enerjisi olarak bakacağım nasıl uyumlu muyum o kişilerle. Ondan sonra hani bu benim eğitimim vesaire katılmalarıyla ilgili o seçtiğim insanlarla ileri seviye gideceğim. Ama bu eğitim sayesinde herkese özellikle böyle yaptım ki herkes katılsın, girsin ve, e, öğrenebilsin. Yani herkes o temel astrolojiyle ilgili o bilgileri alabilsin diye. Şimdi, e, burada bir materyal vermeyeceğiz hani ama bir program, bir astroloji programını göstereceğim. Onun linkini de programında nereden girebileceğinizi, nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Linki de olmadı koyarız. E, gireceksiniz, o programı bilgisayarınıza indireceksiniz ve o bir, e, programı kullanacaksınız. Katıl Gmail hesabınızda YouTube'a girip üye olmanız lazım. Yani YouTube'a üye olmanız, sonra arkasından beni abone olacaksınız, takip edeceksiniz, bildirimlerimi açacaksınız ve katıl butonu, join butonu bilgisayarınızdan gireceksiniz. Eğer ki Azerbaycan ya da katıl butonu olmayan bir ülkedesiniz, V P N'le ya da işte bu, e, başka bir ülkeden bağlanıyormuş gibi şeyle girip de aynı zamanda olabilirsiniz. Ama onun dışında zaten Türkiye ya da Avrupa ya da Amerika'da bir sürü yerde katıl, join, e, butonu var. Oradan girip üye olabilirsiniz. Türkiye'deki fiyatı, e, Jüpiter üyeliğinin bütün her şeyi kapsayan üç yüz elli lira. Ama Avrupa'da ve Amerika'da farklı, kırk dokuz dolar mı, kırk dokuz euro mu, elli euro mu ya da dolar olarak bilmem ne olabilir. Çünkü neden? Onu YouTube belirliyor. Biz fiyat belirlemiyoruz. Yani şu fiyat demiyoruz. Seviye belirliyoruz. Seviyeler var YouTube'da hani fiyat olarak. Biz mesela Türkiye'de şu üç yüz elli lirayı seçtik. Yoksa altı yüz, altı yüz doksan, yedi yüz, bin küsür değil mi Beyza? üç bine kadar fiyatlar var. Yani ben bu eğitimi bin altı yüz, bin yedi yüz, iki bin, üç bin diye de verebilirdim. Yapabilirdim. Ama ben üç yüz elli lira yaptım ki herkes katılsın. Şimdi Avrupa'dakiler, e, elli euro bize daha pahalı falan bıdı bıdı etmeyin. Yani astrologlar, bir sürü insanlar Avrupa'dakilere bin euroya eğitim veriyor. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? elli euro sizin için yani. Kendinize gelin. Aklınızı başınıza toplayın. Ondan sonra, e, son derece uygun. Sen astroloji eğitimi yok, mucizeni yarat eğitimi, bu kadar bir sürü bu kadar şeyi nereden, kimden bu fiyatı alacaksın? Alamazsın. Bir de benden yani bin tane söylediği çıkan, hem de bin tane söylediği çıkan, bu kadar bilen eden doğru düzgün bir şekilde birisinden yani eğitim alacaksın. elli euro çok iyi bir fiyat. Kusura bakmayın. Herkes kendine gelsin. Kafanızı bir sallayın yani. Öyle bir laf duymayayım. Onu da söyleyeyim. Şimdi Eee, bunların hepsini söyleyeyim. Şimdi yirmi yedi Mayıs öncesinde başlarsanız direkt yirmi yedi Mayıs'taki eğitime, eee, canlı yayınla katılabilirsiniz. Ama derseniz ki ben hayır Haziran'ın başında başlayacağım. Çünkü başladığınız tarihten, üye olduğunuz tarihten itibaren bir ay. Yani mesela altı Haziran'da olduğunu herhalde beş Temmuz'a kadar, dört Temmuz'a kadar üye olmuş oluyorsun. O ayın kaç çektiğiyle ilgili o tarihten itibaren otuz gün sayacaksın. Ondan sonra isterseniz yedi Haziran'da başlıyor. Mesela altı Haziran'da, beş Haziran'da üye olabilirsiniz direkt. Eee, ki yedi Haziran'daki mesela eğitimime canlı olarak katılın. Eee, yirmi yedi Mayıs'taki eğitimime de, eee, kayıtlı olacak, seyredebilirsin sonra. Ama ben canlı olarak katılmak istiyorum. yirmi altı Mayıs'ta ya da şimdiden ya da ne zaman istiyorsanız katılın. Ha şimdiden girip başlayıp altı saatlik sözcüklerin gücü eğitimimi, içerideki videolarımı, canlı yayınlarımı, diğer şeylerime de katılabilirsiniz. A, üç yüz elli lira verip. O sizin bileceğiniz. Ha ben astroloji eğitimi istemiyorum. Sadece Can senin kişisel gelişim, işte meditasyon, mucizeni yarat eğitimini, içerideki şeylerini istiyorum derseniz üç yüz liraya R H U üyeliğiyle onunla da alıp katılabilirsiniz aynı zamanda. Bu da, e, ayrıyeten başka bir konu. Yani bu arada buna, e, istediğinizi seçebilirsiniz. İkisinden hangisini istiyorsanız. Bir sertifika vermeyeceğim. Zaten Türkiye'de verilen hiçbir sertifikanın öyle bir wow bir geçerliliği yok. E, bu as YouTube kanalına eğitimine katılanlar girecek, alacak, çıkacak. Benim daha sonradan dokuz aylık eğitimime katılacak olan, e, kişilere bir katılım, e, katıldıklarına dair bir şey özellikle verilebilir. Onu daha sonradan bakacağım. Ama ben zaten astrolog yetiştirmek ya da böyle astrolog yapmakla ilgili bir şey, bir eğitim vermiyorum. Yani ben bunu insanlar, e, insanlara vereyim, bildiğim şeyleri öğreteyim, bildiğim şeyleri paylaşayım. Hani ben bu işi bırakmadan önce bildiğim şeyleri paylaşayım. İnsanlar kendi aydınlanma yolculuklarına, kendi hayatlarına, maddi manevi hayatlarına kullansınlar. Hem kendilerine, çocuklarına, ailelerine, çevrelerine bakabilsinler, fark etsinler diye bu eğitim veriyorum. Ha, alırsın, sen kendi kullanırsın o ayrı ama ben astrolog yetiştirmiyorum. Astroloji sınavlara sokuyorsun, bilmem ne yapıyorsun, o bu ıvır zıvır bir sürü olaylar var. Ben burada bildiklerimi paylaşıyorum. Sizinle ki insanlar maksimum seviyede fayda elde etsin diye. Ayrıyeten, e, şöyle bir şey var. Bütün bu bilgilerin hepsinin olduğu, e, bir yazı YouTube, e, şeyimde, web siteme de aynı zamanda koydum. Teker teker bütün bilgiler ve sorularınızın cevapları şeklinde. E, onu da aşağıya özellikle linkleriz. Yorum bölümüne de yukarıya tuttururum. Yazı olarak kısmına da koyarız. Oradan da girip okuyabilirsiniz. Bütün bilgileri ayrıntılarıyla hepsini de öğrenebilirsiniz. Eğitimin içeriği. Şimdi, e, arkadaşlar astroloji doğrusu ve yorumu doğru bir şekilde yorumlayabilmek, prediction, öngörü yapabilmek için Vedik astrolojiye bakmak lazım. Batı astrolojisi öngörü tutmuyor. O yüzden benim öngörülerim tutuyor. Vedik astrolojiye göre yaptığım için diğer astrologların tutmuyor. Çünkü ben Vedik'e göre bakıyorum. Tabii eğitimim var ona. Vedik'e bakan bazı kişiler var. Onların tutmuyor mesela öngörüleri. Çünkü benim eğitimim, bilgim, bu şeydeki şeyim çok daha doğru. O yüzden bunu kaçırmayın. Yani almakla ilgili. Tamam mı? O farkındalık, o bakış açısı aynı bilgi olabilir ama bakış açısı önemli. Anladınız mı ne demek istediğimi? Şimdi bilgi ba- şimdi Vedi'ye göre vereceğim. Ona göre programı söyleyeceğim zaten. Ee, Vedik çok daha detaylı. Daşalar var, farklı boyutlar var, bir sürü çok daha güzel ayrıntılar var. Oradan tek tek bakıp hepsini öğrenebiliyorsunuz. Çok daha net ve somut bir şekilde de anlayabiliyorsunuz. Sizin için çok daha güzel oluyor. Onu da göreceksiniz, öğreneceksiniz, anlayacaksınız ne demek istediğimi. Ee, bu eğitimin içinde şimdi evlerden başlayacağım. Gezegenler, açılar, farklı farklı astrolojik şeyler. Bazı aranızdan insanların mesela astrolojik haritasını alıp açıp örnek olarak anlatacağım üstünden. Öğrenmeniz, anlamanız için. Aynı zamanda da e, bu eğitimi aldıktan sonra hayatınız boyunca hiç sıkılmayacaksınız. Çünkü bakacağınız, edeceğiniz, fark edeceğiniz çok şey olacak. Tabii birazcık pratikle. Tabii ileri asıl eğitime katılanlar çok daha farklı bir şekilde anlayabilecekler ama bu eğitime de katılanlar bu iki ay, üç ay içinde e, kendince daha iyi bir anlayacaklar. Daha iyi bir farkındalığa gelecekler. Mucizeni Yarat'ta da benim bildiğim bütün insanların hayatında mucizeleri yaşayabilmeleri, hayatlarındaki istedikleri bazı şeyleri yaratabilmeleri, hayatlarını daha iyi bir noktaya götürme, hayatlarında mutlu olmaları, pozitife çevirmeleri, hayatlarındaki bir sürü şeyleri şifalandırabilmeleri, daha farklı bir ruhsal şifa, daha farklı bir enerjiye ve kendi güçlerini ortaya çıkartabilmeleri, yaratım güçlerini ortaya çıkartabilmeleri, yaşamla, hayatla, aydınlanmayla ayrı bir farkındalık, aydınlanma yaşayabilmeleri adına e, bütün bilgilerimi tek tek parça parça da aynı zamanda paylaşacağım. E, gerçekten çok kıymetli. Çünkü benim astrolojik haritamda beşinci evimdeki Jüpiter kendi evinde düz dönüyor ve çok iyi birleşimde. Ay Mars birleşimi var, Neptün. Ve Jüpiter benim takipçilerimi, öğrencilerimi temsil ediyor. Sonuç olarak benim öğrencim olan insanlar, gerçekten takipçi olan insanlar Jüpiter'in etkisine giriyor ve şifalanıyor, mutlu olacağını gösteriyor. O yüzden bakalım hak ediyorsanız ve gerçekten o Jüpiter'in etkisini bir şekilde almanıza ilahi alem izin veriyorsa, tabii şöyle bir şey var, yani bunu ego olarak söylemiyorum. Ee, ama astrolojik haritamda var. Dünya çapındaki astrologlar, çok önemli insanlar da bana böyle bir şey haritamda var. Senin öğrencin olan, çocuğun olan, takipçin olan insanlar mutlu oluyor. Mutluluk etkisi, şifa etkisi veriyorsun diyorlar. Ee, gerçekten e, sayısız insan da her gün e-mailler atıyor, mesajlar atıyor, yazıyor. Ben senin sayende nasıl hayatım değişti, nasıl mucizeler yaşadım. Bu eğitimlerime katılan insanlar da kesinlikle o Jüpiter'in etkisine katıldıkları süreç içinde gireceklerini söyleyebiliriz ki Jüpiter'in düz döneceği vesaire çok güçlü. Kendi evimde Jüpiter'in olduğu bir dönemde bu eğitime özellikle başlıyorum ve Kendi astroloji hocalarıma da sorarak bu tarihlerde zaten başlıyorum. Tabii ki de her biriniz ilahi birer varlıksınız. Her biriniz birer yaratıcısınız. Her biriniz çok yücesiniz. Aranızda inanılmaz yüksek ruhlar, inanılmaz farkındalıkta olan insanlar olabilir. Ben kendi yolculuğumda bir aydınlanma sürecinde ilerliyorum. Bu hayatımda aydınlanmaya ve kendi hayatımı, e, bu hayatımın son hayatım olarak bir daha bu dünyaya gelmek üzere tamamlayıp gitmeye çalışıyorum. Ben de bir yolculukta kendimi geliştirmeye çalışan bir insanım. Hani üstün bir şey değilim. E, kesinlikle. Ama astrolojik haritamda böyle bir etki var mı? Var. Tamam mı? Hani hak eden diyorum. Çünkü şöyle, bazı insanda gerçekten e, yaptığı kötülükler ya da olumsuzluklar, yani negatif düşünce yapısından dolayı o pozitif şeye kendini atamıyor. Kendince böyle bir şey görüyor. Ay diyor bu böyle diyor, şu şöyle diyor, bilmem ne diyor. Kendi o kafasındaki şey ona engel oluyor. O yüzden diyorum ki kendi kafanızdaki yargıları, her şeyi bir tarafa bırakın. Mutlu olmanızı, iyi olmanızı istiyorum. Burada sizi seven bir can var. Gerçekten, gerçekten iyi olun. Gerçekten mutlu olun. Gerçekten hayatınızda şifalar, mucizeler, güzellikler ortaya çıksın istiyorum. Yoksa inanın bu fiyatlara böyle bir şeyi YouTube'da bu şekilde böyle bir şey yapmazdım. İçimde insanların, takipçilerin mutlu olmasını, iyi olmasını isteyen çok güçlü bir ateş var. Çok güçlü bir enerji var. Işık var, sevgi var kaynakla. Hepinizin hayatında mucizelerin ve şifaların ortaya çıkmasını canı gönülden diliyorum. Tabii ki de bunu teslim ediyorum. İlahi alem en güzel şekilde yapar, bilir. Ben, benim de en iyi şekilde burada ilerlememi yapmamı bütün kainat, evren, dünya, atalarım, rehberlerimiz, yükselmiş üstadlar, melekler, ışık varlıkları, dünya anne, dünya annenin ruhu, e, yaratıcı enerjiler, şamanik hayvanlar, dünya annenin bilge ruhları, e, şamanik atalarımız, e, hepsi yardımcı olsunlar bana ve hepimize bu yolculukta çok rica ediyorum. Lütfen, lütfen, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Her türlü hatam varsa da özür dilerim. Ee, sürçülisan ediysem de özür dilerim. Ben de kendimce aydınlanmaya, öğrenmeye, gelişmeye çalışan bir insanım sonuç olarak. Bildiklerimi paylaşıyorum. O yüzden bana hoca, öğretmen demeyin diyorum. Can deyin diyorum. Çünkü ben paylaşıyorum. Kesinlikle. Hepinizi de çok seviyorum. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşçakalın. Bye.